Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter dört oynayacağız. Ben anlatırken şuraları falan bir incel, inceleyeyim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki şu an oyunun dördüncüsü çıktı. Ve ben daha birini oynuyorum. Kaç saatlik anlatsın.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Şimdi oyun videoları çekmeye başlayacağım arkadaşlar kanalımda.
Toy Factory.
Ara sıra gelecek.
If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Sesim kötü geliyorsa sesin kusuruna bakmayın.
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Kulaklıkla oynuyorum. Kulaklıkla oynadığım için şey, bir daha kaset takarsam, kaset olduğu için çok fazla ses var.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Bekle. Orada renkleri görmüştüm. Tamam.
And that's one of the more tame aspects of our security system. No spoilers. So, you've got my warning.
Abi beynimi yaktı ya.
It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Yanlış girdim. Yeşildi, pembeydi, sarıydı, kırmızıydı. Hı, açıldı. Ah. Başka bir şey yapamıyor muyuz? Şimdi şuradan gidelim. Ya öyle kaset mi takacağız ya? Kaset takıldığında konuşmayacağım arkadaşlar. Sesi kısacağım aga, o ne? Lan. Görüntü yok. Oğlum buga geldi ya. Bug oldu arkadaşlar. <gasps> Şarjım da bitiyor. Arkadaşlar şunu demeyi unuttum. Kasıyorsa kusura bakmayın. Telefonla oynuyorum çünkü az önce bildirimde görmüşsünüzdür. Ee, kaset buga girdi. Biz de böyle dolaşak. Etrafı gezinek. Lan. Gir gir. El var. O el oradaki el. Ses geldi onun. Aha açılmış. Bir değişiklik yok. Aldık. Hemen oraya gidelim. Senin gelmen gelen sen gelene kadar aha. Girsene oğlum. Takalım. Gidelim.
Şöyle dolaştırak mı? Tamam, elimi geri ver. Yüklenme işareti var üstte. Kapat. Ha, kapının yüklenme süresi galiba. Kaç dakikadır? Daha bir dakika. Yok lan üç dakika oha. üç dakika boyunca burada mı geçecek lan biz? Daha oyun sürecek ya. Hadi kardeşim ya. Seni mi bekleyeceğiz? Şükürler olsun harita inmemiş. Al. Al sana ikinci bir buk. Siz benim videoma mı denk geliyorsunuz kardeş? Neyse okutalım, direkt gitmek istiyorum. Elektriğini. Açılmıyor. Anahtar. Alalım. Buranın anahtarıdır kesin. Derken açılmıyor. Hı. Burada ne var? Bu var. Bir tane daha direk var. Bir de el işareti var. Bizde sadece mavisi var. Ne oluyor? Bir şey olmuyor. Ve kopardık. Basalım, bir şey olacak. Yo. Parlaklık gidiyor. Gidelim. Lan. Bu ne? Parlıyor. Bir tane daha vardı. Elektrik geldi. Hayır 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 hayır. Oyuncak yok. Direkt gitmek istiyorum. Baksana elektrik patlamış şey de var. Hı, direkt açıldı. Gidelim direkt. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç kaç. Hı? Oğlum ya çok kötü ses var burada. Kulağımın var ya. Şunun sesini biraz daha kısacağım. Çok ses var. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bunu aldık. Buraya mı takacağız? Aynen. Şimdi aşağı ineceğiz galiba. Kırmızıyı buldum. Gel sen. Sarıyı da buldum. Kutu bir çıksa alacağım. Gel.
Da yok ya. Kaç tane bulduk biz? Üç tane bulduk. Orada bir tane takmıştık. Orada dört tane vardı. Orada bir şey mi gördüm? Neyse. Buraya mı dokunacağız? Hah. Kolumu geri ver. Taktık. O ne la? Aa, kırmızı el. Şu bak şuranın. Kırmızı el geldi. Bırak kardeş. Tamamdır. Koyduk mu? Umarım bu kapıda direkt açılır derken yüklenme geldi. Yüklenme bekleyeceğiz. Gökyüzü çok güzel. Yıldızların altında. Benim kolların güzelliği şaka mı? Geç çekelim. Belki daha iyi olur. Kaçıncı dakikadayız? Yedinci dakikada. Gidelim direkt. Bekleme yok. Video bayağı uzun olmasın. Sizi de sıkmak istemiyorum. Kapı kapalı. Buradan da çıkamıyoruz. Yine bu var. Olmuyor. Kırmızı elle mi yapacağız? Orada bir yol görmüştüm de ona göre yapacağız. Yo. Çıkamıyorum. Buradan da yol var. Ah. Şimdi oldu. Buldum buldum akçım. Bunu çek. Uzanmaz bence bu. Bunu yukarıdan takalım bence. Tak. Çünkü buralar falan çıkamıyoruz ya. Şimdi. Taktık mı? Bitmiştir. Ve yine yükleniyor. Ama şu yüklenmeyi hiç sevmiyorum ya. Kaçıncı dakikadayız? Hah tamam güzel. Bir dakikada burayı bitirdik. Bir dakikada. Biz daha bir dakikada bu kısa yeri bitiriyorsak oha, oyunun devamında ne yapacağız? <clears throat> Ha sonunda. Biraz hızlı gidelim. Koşalım da.
Ne kadar uzun ya. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, kulağımın yine ağzına etmiş durmakta. Bu alarm. Nereye geldik biz? Biz nereye geldik? Ha, oyuncakların ürettiği yer bak galiba, baksanıza oyuncaklar var. Elektrik yeri var. Elektrik yok diyor galiba burada da. Koş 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 koş. Bunu çekeceğiz galiba. Gel buraya. Elim kaldı sandım. Takıyoruz. Şuradan gidelim. Ön çekmenin yerine. Bağladım. Bağlayamadım. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan bağlasak. Kırmızıyla bağlayacağım. Böyle, ama bu sefer buraya bağlayacağım. Buraya bağlayacağım. Böyle değil. Böyle. Gideceğim. Ve bum. Ana gidiyor gidiyor gidiyor. Aşağı fabrikaya. Zaten fabrikadayız. Bak şimdi yeşil yanıyor. Kalp atıyor. Yavaşladık. Bastım. Oyuncaklar çalıştı. Bunlar parlıyor. İndir. Oğlum bura kastı lan bayağı. İndir. İndir. Aga be, arkada kalan gariban. Alamıyorum da. Nereye gidiyor bunlar? Üretilmeye gidiyor. Bize kutularla oynayak. Oha! Koydum da uçtu lan. Ne oluyor lan? Alarm çalıyor. Bir dakika.